Geliyor bir tanesi, burayı nasıl yaptınız, orayı nasıl yaptınız? Yahu senin belki bir arkadaşının onlarca trilyonu vardır. Gidip demiyorsundur kardeşim sen bu onlarca trilyonu israf mı ediyorsun diye. Burada on binlerce adamın girdiği, milyonlarca adamın takip ettiği kira bir yer. Şuradaki bütün masraf, bir araba parası buraya takılmış beyefendi. Ya senin bunun kabrine ne faydası var? Kalplerimizin haşyet duyacağı an gelmedi mi? Resulullah bir dağın üzerine ayak basıyor. Dağ zelzeleye geliyor. Ya Resulallah, benim üzerimdeyken sana bir şey olursa Allah beni helak eder. Kalbin dağdan da mı taştan da mı katı be adam? Eriyeceğin vakit gelmedi mi? İşine yaramayacak niye bu işlere takılıyorsun? Saçma sapan nerede küçük mesele var takılıyorsun? Bir adamın imanı olmazsa akıbeti sonsuz cehennem. kırk kişi namaz kılan kırk kişiden biri diyor. Ürkütmüyor mu Seydi abi? Evden çıkarttırmıyor mu hala? Kuru lafız be.
Bu video birilerinin paylaşmasıyla sizlere ulaştı. Daha fazla insana ulaşabilmesi için siz de paylaşın. Sebep olan yapan gibi.